Bak yine bir arkadaş yazdı burada. Tek tek soldan sağa giderek tüm yumurtaları açsak olur mu diye. Bunu bir yazıyorum buraya. Bir şey olacak mı? Biraz böyle zayıf bir ihtimal gibi geliyor. Bunu da hatchliyorum. Lütfen olsun bu Nuro Egg olacak. Ay hadi. Beşinciye geçtim. Juek. Ama hadi haydi dedim. Bir şey diyoruz biz de. Oyun grubunun Discord sunucusunda böyle minikten bir sıkıştırmaya çalışıyoruz hani. Numacher da geldi hazır burada. Yalnız var ya bu çok mantıklı. Sanırım bu sefer oyundaki gizemi çözdük. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Geldi Başkan ve Numacher'in yapmış olduğu Anime Strong Race oyunundayız. Oyuna son güncellemede eklenen gizemler var. Bunu Geldi Başkan güncelleme notlarını kendisi açıklamıştı. O burası bu arada bayağı kalabalıklaştı. Bakalım hep beraber yeni gelen gizemi çözmeye çalışacağız. Veya gizemler aslında, çünkü gizemler yazıyor duyuruda. İkinci dünyanın son bölgesine gitmek istiyorum öncelikle. Juwerld'le boss geldikten sonra böyle mağaramsı küçük bir yer vardı. O yerin içinde böyle yumurta görsellerinin olduğu bir şey vardı. Yani illaki gözden kaçırdığım bir şey olduğunu düşünüyorum. Başkan oyunu nasıl gizemli bir şekilde harbiden merak ediyorum. Bu fikir eğer Numacher'den çıktıysa gerçekten inanılmaz troll bir şeyle de karşı karşıya olabiliriz tabi. İllaki oynamışsınızdır, Numacher'in trollü bir diye bir oyunu vardı. Orada böyle bayağı akla gelmeyecek engeller koyuyordu. Hani yine o yüzden burada troll bir şeyler olabilir diye o şekilde düşünmeye de devam ediyorum. Hatta belki bu son bölge tamamen bir kandırmaca bile olabilir. Yani böyle bir ihtimal de var. yirmi saniye kaldı, son bölgeye geçebilecek miyim? Yani boss'u indirmesem de olur. Hemen şöyle bir etrafa bakacağım. Yeşil, turuncu, sarı, yumurta sarı diye yazdım. Yeşil dediğim bu ilk dünyadaki otuz beş K'lık yumurta. Turuncu yazdım. İlk dünyanın üçüncü yumurtası. Sarı dediğim bu oluyor. Yumurta sarısı da bu yine ilk dünyadaki ilk yumurta. Güncelleme gelir gelmez sizlerle ben bir video paylaşmıştım zaten. Orada işte yorumlarda baya böyle fikir yürüten oldu. Mesela şey dediler. Son bölgedeki yumurtaları sırasıyla bir açmayı dene yazanlar oldu. Yani bir deneyeceğim bakalım onu. Bu arada en son yumurta da bu doksan milyonluk olacak. Hepsini böyle sırayla teker teker açmak istiyorum çünkü. Aklımda birkaç şey var. Onları da deneyeceğim. Yani sadece yumurta açmayacağım. Yumurta isimleriyle alakalı acaba bir şeyler olabilir mi? Nuro, Demon. Mesela bunlarla anlamlı bir şey kurabiliyor muyuz? Şimdi yeşilden başlayalım bence. Bak yine bir arkadaş yazdı burada. Tek tek soldan sağa giderek tüm yumurtaları açsak olur mu diye. Yeşil Demon, turuncu Dragon, üçüncü yumurta bu ikinci dünyadaki yumurta. Peace. Şimdi yumurta sarısı yumurtaya gidiyorum. Yani Nuro Egg. E, şuna da Nuro yazalım. Ve şimdi son olarak da tekrar bir geçelim. İkinci dünyadaki son yumurtayı yazacağız. Bu da Ju. Yani. <laughs> Hiç anlamlı bir şey olmuyor ki ama bu şekilde ya. Demon, Dragon, Peace, Nuro, Ju. Son bölgede o coming soon yazıyor ya. Abi bir dakika ya. Mesela şuraya gelelim bir yumurtanın önüne. Şöyle yapalım. Ee, <laughs> yok bir şey olmuyor. Neyse şimdi bir kere yarışacağız. O yüzden şuradan hemen bir güçlenme iksiri kullanalım. Hani rahat rahat son bölgeye gidelim. Click Boost devreye girecek. O yüzden auto clicker'ı açtım. yetmiş K yetmiş K güçlenmeye başladık böylece. yedi nokta kırk iki milyon güçle bakalım hemen şöyle seri bir şekilde gidelim. Gate kırıyorum. Kilolara geldik. Şöyle bunları hemen alalım. yetmiş elmas geldi. Evet, elmas da kasıyoruz bu arada. Bende yine lag var ya. Divarlar tek vuruş. Bitiyor tur. Şöyle Kayseri alıyorum. Bak şimdi bir dakika vaktimiz olacak. Boss'u kesmiyorum. Yumurtalar bu şekilde. Yeşil, turuncu. Buna ben sarı demiştim. Yumurta sarısı ve evet bizim sondaki şu anda oyunun en pahalı yumurtası var burada. Ee, şuraya bir yazalım mı ya? Bunu bir yazıyorum buraya. Bir şey olacak mı? Şöyle yapalım abi. Bir de bunların sonuna şöyle yumurta kelimesini ekleyeceğim. Ee, acaba dedim hani buradan portal falan mı açılacak? Yok, öyle bir şey de yok. Sıralama da doğru yani. Hani ilginç ya. Neyse şöyle boss'u hemen bir bitiriyorum.
Çünkü süre bitecek zaten. Hani başa döneceğiz. Şunu denemek istemiştim. Acaba dedim hani gizli bir şifre var, oradan kapı açılacak, bir şey mi olacak diye, olmadı. Yok, yemedi. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Soldan sağa sırayla bir yumurtaların hepsini açacağım. Onun için hemen ilk dünyaya geri dönüyorum. Şu otuz beş kalkla başlayacağız. Yeşil, turuncu, ikinci dünyadaki sarı, ondan sonra yumurta sarısı yani bu yumurta ve ikinci dünyadaki sonuncu yumurta. Yani sıralamayı da ezberledim burada ya. Şu yeşil hemen başlayalım abi. Bir tane hatchliyorum hemen. Tanji geldi. Güzel, hemen diğer yumurtaya geçiyorum. İkinci yumurtayı da hemen bir hatchleyelim. Guko geliyor. Şimdi burası değil. İkinci dünyaya geçiyorum hemen. Üçüncü yumurta bu ikinci dünyada yer alıyordu. Aynen şu sarı yumurta. on milyon gidecek, gitsin bakalım. Yani peş peşe bunları hatchlediğimiz zaman gerçekten bir şey olacak mı merak ediyorum. Saji geldi. Hemen ilk dünyaya geri dönüyorum. Dördüncü yumurta orada. Yumurta sarısı. Şunu hemen bir kere hatchleyelim. Suke geldi. Uncommon geliyor. Artık sonuncu beşinci yumurtaya geçebiliriz. O da bu doksan milyon yumurta. Minik bir heyecan var içimde ama biraz böyle zayıf bir ihtimal gibi geliyor. Bunu da hatchliyorum. Sırayla hepsini soldan sağa hatchledim. Ve Jonathan geldi. <laughs> Abi ya. Hiçbir şey olmadı. Bir de o zaman sağdan sol yapalım bunları. Fuse makinesinin arkasında bir de hayırlısı vardı. Ee, git burada deneyeceğim. Ya sanki burası bizle iletişim kurmaya çalışıyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Şöyle yapsak. Ama hadi haydi dedim. Bir şey diyoruz biz de. <laughs> Yok ya, bu böyle bir şey değil. Ne bileyim yani şuradan yumurtalara bir şey oluyor mu? Yok. Yumurtaları elleyemiyoruz. Dokunamıyoruz yani. Yani chatle alakalı bir şey de tabii hiç olmayabilir. Her şey olabilir. Evet, her şey olabilir. Bilmiyorum. Sonraki yerde tablonun önünde durup hangisinin hangi yumurta olduğunu yazın demiş Bilal. Aa, yalnız var ya bu çok mantıklı. Sanırım bu sefer oyundaki gizemi çözdük.
Tabii efendim.
Hemen şöyle bir click boost'unu kullanalım. Tek tek hepsinin adını yazmamız gerekecek. Bilal çok güzel bir öneride bulundu. Tek tek bütün yumurtaların önüne gidip onların ismini yazın dedi. Harbiden ya, bunu niye düşünmedik daha önce? Birazcık kliklemeye geç başladım ama olsun, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle size bir şekilde geçelim abi son bölgeye. Ay bunlar iki vuruşa gidiyor ya. yedi milyon canları var çünkü. Bu çok kötü oldu. Bayağı zaman kaybedeceğim. Ya klikleme var ya, birazcık geç başladım sadece. iki saniyecik kadar. Neyse yani herhalde güzel yetişeceğiz yine ya. Hemen şu işle başlayalım abi. Demon Egg yazdım. İkinciye geçiyorum. Hemen şöyle bir Dragon Egg yazacağım. Neyse zaman yetecek herhalde ya. Dragon Egg yazdım. Üçüncü şu sarı olandı zaten. Olmuyor yazdı biri ya. Hayır ya. Peace Egg. Devam ediyoruz. yirmi saniye kaldı. Lütfen olsun bu Nuro Egg olacak. Ay hadi. Beşinciye geçtim. Ju Egg. Ve evet bir şey olmadı. Yazdım ama ben hepsini ya. Gerçekten Bilal çok güzel düşündü. Ben tek tek hani direkt isimlerini yazdım. Star Mokoko egg olmadan yazdı. Şöyle hani mesela Nuro falan yazdı. Ama olmadı. Yine söylüyorum, aslında aklıma şu da geliyor. Belki oradaki yumurta görselleri tamamen dikkat dağıtmak amacıyla konulmuş olabilir. Hatta arkadaşlar da bu düşünceyi paylaşayım hemen bir. Evet olabilir diyor kebap. Yani tam tersini yazarsak diyor. Nasıl ya abi ooo. Şimdi şöyle yapacağım bir de. Yumurtaları sırasıyla açmıştık. Geleceğim şimdi ters sırayla açacağım bunları. Envantere de hani pat diye belki bir şey gelebilir. O yüzden şöyle bir en iyi petleri tak diyeyim. otuz üç tane pet var. Hani farklı bir şey gelirse de rahatlıkla görürüz. Jueg'le başlıyorum hemen. Bir tane açalım bakalım. Tamam, Jonathan geldi. Şimdi Nuro'ya gitmem gerekiyor. İlk dünyaya geri dönüyorum. Murek şu değil mi? Yok, bu Dragon. Yumurta sarısı Nuro. Gelsin bakalım hemen şöyle.
Suka geldi. Pisek nerede? O ilk dünyada mıydı ya? İkinci dünyaya geri gidiyorum. Kafam karıştı minik. E, Pisek. Hemen bunu açalım. Saji Uncommon geliyor. Dragon ilk dünyada. Naruto'lu yumurta. Dragon hemen açıyorum. Guko geldi. Son olarak da Demon. O da hemen bunun yanındaydı. Onu hemen şöyle bir açalım. Böylece sağdan sola geldik ve Zensu geldi buradan. Toplam otuz sekiz karakter olması lazım. Ve otuz sekiz karakter var. Yok olmadı. Tersten açtım, o da olmadı. Portalla ilgili bir şey olabilirler diyorlar. Eski harflerle bir şey yazılmış. Nerede ya? Ee, gel abi dedi. Ne, nereye geleceğiz? Tamam hadi gelelim. Ha bu portal tamam. Gerçek portal. Bunlarla alakalı bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Yani bunlar değildir ya herhalde. Suban kardeş gizem yok diyor. Var var. Bir yandan Discord sunucusunda da konuşuyoruz. Oyun grubunun Discord sunucusunda böyle minikten bir sıkıştırmaya çalışıyoruz. Hani Numacher geldi hazır burada. Trollü bir tadında bir şey yapmış olabilir mi diye yazdım. Böyle okey tarzında bir emojiyle karşılık verdi. Sonra biraz daha böyle diğer arkadaşlar beraber sıkıştırmaya çalıştık ama hani sonra da şeyden anladığım kadarıyla öyle çok çok troll bir şey değil buradaki gizem. Ama belki o belkiden sonra gelen üç nokta birazcık üzdü. Birkaç tane şey denedik, olmadı. Herkes sonunda tek tek pes etti. Bir de burada FIFA'dan ya Mokoko. Evet. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Bir sürü şey denedik. Birkaç arkadaşımız birazcık daha erken bir şekilde pes etti. Ama artık biz de birazcık yorulduk, o yüzden bu gizemleri ne kadar çok merak etsem de birazcık ara vermenin vakti geldi bence. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer sizler bir şey bulursanız mutlaka yorumlarda yazın. Belki yeni taktikler verebilirsiniz veya belki gizemi çözebilirsiniz. Roblox alakalı daha fazla video için kanala abone olup zili basıp bildirimlerden tümünü açabilirsiniz. Gel Başkanım içeriğini yapmış olduğu oyundan şimdi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.